Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Yerel Gündem programına başlarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Perşembe akşamları Edirne Televizyonu ekranlarında yayınlanan Yerel Gündem programında bu akşam Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun, yasal olmadığı iddia edilen bir şekilde zamlanan ekmek fiyatları ile ilgili açıklamalarda bulunacak.
Fırıncılarımız, diğer yani fırıncılıkla iştigal eden esnafımız sadece bize yükleniyorlar, bize doğru geliyorlar, bizi eziyorlar falan, böyle bir şey yok yani.
Haksız bir itham o.
Böyle bir mantık yok. Devlet haksız fiyat artışı olan yerde her yerde var devlet.
Evet.
Yani bunu bir sefer doğru yere koyalım.
Kabul edin.
Evet. Biri fırıncı kardeşimiz paylaşmış bunu. Çok doğru değil, çok ayıp bir şey bence. Diyor ki Cingöz diyor 2 lira, affedersin, tuvalet ücretlerine 2 lira yaptı ama ekmeğe gelince 2 lira yapmıyor.
Aynen.
Ya kardeşim, Edirne'de 400 binin üzerinde vatandaş var. Bunlar her gün 3 öğün ekmek yiyor. 450 bine yakın vatandaş her gün umumi tuvalete kaç kişi gidiyor? Yani bunu karşılaştırmak ne kadar...
Yani. O mukayese dahi kabul etmez onu.
Ya böyle bir şey olur mu Sayın Hocam?
Öyle bir mukayese yanlış.
Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun'un konuk olacağı programda Fırıncılar Derneği'nin yaptıkları zam başvurusuna cevap beklemeden zammı uygulamaya koyduklarını ve Edirne'nin Türkiye'nin en pahalı ekmeğini yiyen il olmasına neden olan Fırıncılar Derneği'nin bu davranışının hukuki ve insani boyutları değerlendirilecek. Program sorumlusu Melih Yurduseven'in konuyla ilgili sorularını da yanıtlayacak olan İl Müdürü Altun, bu konuda yaşanan olayları Edirne halkıyla paylaşacak.
Yasaya göre onların cezası var mı o konuda?
Onların cezası var işte, biraz önce anlattığım gibi yani idari disiplin cezası var, bir de idari para cezası var. Hatta şeyden, meslekten bile ihraç edebiliyor. Ya bu işin şakası yok. Ben arkadaşlarıma anlatmaya çalışıyorum ama çırpınıyorum boşuna, beni dinleyen, anlayan yok. Bir defa arkadaşlarımız geri adım atacak. Yani eski fiyata dönecek.
Yerel Gündem programı bu akşam saat 21'de ETV ekranlarında olacak.
Türkiye'yi söylüyorum. Türkiye'de 81 ilin 2 tane ili kilogramı 5 liradan satıyor.
5 liradan.
Evet, 2 tane ili.
Eyvah.